Action.
Başladık mı?
Evet.
Evet. Arkadaşlar, koronavirüs geldi ve ben sıkıldım. Evdeyim. Biz şimdi WhatsApp grubundan konuştuk, kendi eğitmen grubumuzla. Biz YouTube'dan artık canlı yayın yapmaya karar verdik. Gerçekten sıkıldım ve daha sadece evde ikinci gün değil mi bu? Bugün ikinci gün. Şimdi biz şöyle yapacağız. Yani şimdi herkes asana videosu falan paylaşıyor ama yaka mikrofonu yok bende. O yüzden çok çıkacağını düşünmediğim için 3 tane program yaptık. Dedik ki cuma günleri saat 2'de, ama saat kaç saat süreceği belli değil. Saat 2'de bir yemek yapalım beraber. İstanbul Yoga Merkezi yemek yemeyi seviyor malum. O yüzden herkes kendi mutfağında yapsın. Sonra sofraya oturup kendi kendine yiyecek, artık birlikteymiş gibi yapacağız. Yarın başlıyoruz. O yüzden de yemek listesinde zaten Instagram'dayız. Instagram'daki Instagram'da saat ve saniye sınırı varmış. Şimdi pazartesi günü de saat 8'de felsefe konuşması yapacağız. Yine ben YouTube üzerinden konuşmayı yapacağım. Eğer katılmak istiyorsanız canlı olarak katılın. Eğer istemiyorsanız da daha sonra istiyorsanız yine dinleyebileceğiniz şekilde ayarlama yapmaya çalışacağız. İnşallah yapabileceğiz. Çarşamba günleri de meditasyon ve nefes çalışması yapacağız. Bizim sistemde biliyorsunuz önce nefes yapıp sonra meditasyon yapıyoruz. O yüzden bir saatlik bir çalışma, yaklaşık yarım saat nefes yaparız. Sonra da meditasyon yaparız. Daha sessiz olacak ama birkaç defa katılın, bir bakın. Bütün saatleri, günleri, programı Instagram'da anons etmeye başlayacağız bugün itibariyle. Görüşürüz.